Selam millet, ben Keçeli. Bugün faydalı olacağını düşündüğüm bir diğer konu ile karşınızdayım. Arabanın lastiği nasıl değiştirilir? Çok önemli bir konu ve ben şunu fark ettim. Fark ettiğimde de çok şaşırdım. Hala araba lastiği değiştirmeyi bilmeyen erkekler var. Yani beyler, arabanızın lastiği patladığında arayıp lastikçinin gelmesini mi bekleyeceksiniz? Kendin yedek lastiği oraya takabiliyor olmalısın. Şunu düşün mesela, kız arkadaşınla ya da eşinle gidiyorsun, uzun bir yoldasın. Hop, lastik patladı. Sen orada şunu mu diyeceksin? Ben lastik değiştirmeyi bilmiyorum. Hadi arayıp lastikçiyi bekleyelim. Belki o sırada lastikçi bulamadın. Belki çalışmıyor o saatte lastik için. Bunlar her zaman sorun. Hem lastik değiştirmek senin hayatını kolaylaştıracak. Çünkü her an olabilir. Lastiğin patlayabilir. Hem de böyle zor durumlarda kaldığında sorun çözme becerin olması daha saygın bir insan olmanı da sağlayacak. Bu yüzden ben sana bir iyilik yapıyorum ve lastik nasıl değiştirilir bunu sana bu videoda adım adım anlatacağım. Dikkatli dinlersen sen de kolayca arabanın lastiğini değiştirebileceksin. Diyelim ki şu an gidiyorum, gidiyormuşum gibi düşün. Hop, lastik patladı. Ne yaptım? Hemen yavaşladım. Müsait bir yerde sağa çektim arabayı. El frenini çekiyorum. Benim arabanınki buradan. Çektim el frenini. Vitesi yine P'ye alıyorum aynı şekilde. Dörtlüleri yakıyorum. Ve arabayı stop ediyorum. İlk aşama bu. Arabayı stop ettikten sonra eğer otoban, otoyol kenarı gibi bir yerdeysen arabanın arkasına takribi 30 metre geriye uyarıcı levhayı, yani her araçta bulunan üçgeni koyman gerekiyor. Hemen onu göstereceğim. Ben de üçgen bagajın arkasında. Onu hemen indiriyorum. Her arabada olması zorunlu. Senin arabanda da vardır büyük ihtimalle. Dediğim gibi bunu arabanın takribi 30 metre gerisine uzaktan gelenlerin görebileceği şekilde koyuyorsun. Bundan sonraki aşama stepne, yani yedek lastik, kriko ve bijon anahtarını çıkarmak. Benim arabamda bagajın altındaki bu bölmeyi açıyorum ve yedek lastik burada. Çoğu arabada da buradadır zaten. Stepne yedek lastiğimiz. Burada krikon var. Bu 4 uçlu bir bijon anahtarı, her jant boyuna uygun. Ben şu anda bunu kullanacağım çünkü benim jantımı zaten açıyor. Stepne göründüğünden daha ağır bir şeydir. O yüzden alırken dikkat edin. Burada benim aracımın orijinal krikosu var. Stepne olan her araçta kriko da oluyor genelde bagajda. Sen de aracının orijinal krikosunu kullanırsan daha iyi olur. Çünkü bu tam olarak senin aracına ayarlanmış oluyor.
Lastik değiştirirken herkesin en çok yaptığı hata daha bijonları gevşetmeden aracı krikoya almaya kalkışmak. Aracı krikoya alıp kaldırdıktan sonra bijonları gevşetemezsin. Zaten bu bijonlar çok sert olacaklar. Çok sıkı olacaklar. Elinle açamayacağın kadar sıkı olmaları gerekiyor en azından eğer yanlış takılmadılarsa. Bu sebeple önce bijonları birkaç tur gevşetmemiz gerekiyor. Güzelce oturttuktan sonra elinle basılmıyor gördüğün gibi. Vurarak veya üstüne çıkarak benim yaptığım gibi iki şekilde de yapabilirsin. Tamamdır. Güzelce 5 tane bijonu gevşettik. Şimdi aracı krikoya alacağız. Dediğim gibi krikonuzun aracın kendi krikosu olması önemli, en azından benim araçta. Şu gördüğünüz beyaz kısım aracın altındaki bu boşluğa tam oturuyor. Bu buraya gelecek ve aracı buradan kaldıracağız. Şu şekilde duracak kriko ve bunu çevirdikçe kalkacak. Önce gösterdiğim kısma tam oturttuğunuzdan emin olmamız gerekiyor. Evet, şu an tamamen oturdu. Kaldırabiliriz. Tekerin yerle teması kesilene kadar kaldırmaya devam ediyoruz. Evet. Az önce gevşettiğimiz için bijonlar şimdi kolayca çıkacaktır.
Bir. Bunlara bu arada bolt derler. Ecnebiler. Bolt. Tabi lastikçiler elektrikli matkabıyla bunu yapıyor. Bizde ondan yok. Aklıma bir fıkra geldi. Deliler Hastanesi'nde 5 tane meczup hastaneden kaçma planı yapıyorlar. Elebaşları diyor ki burada 4 tane kapı var arkadaşlar. Gideceğiz. Bu dolaptaki tahtaları sökerek yaptığımız koçbaşıyla önce birinci kapıyı kıracağız. Sonra ikinci kapıyı. Koşacağız üçüncü kapıyı kıracağız. Dördüncüyü de kırıp kaçacağız. Tamam diyor bütün deliler. En son yapıyorlar. Herkes uyurken tak diye ilk kapıyı kırıyorlar. İlk kapıyı kırdıktan sonra ikinci kapı tak diye kırıyorlar. Üçüncü kapıya geliyorlar. Güm kırıyorlar. Daha güvenlikler yeni uyandı. Yeni anladılar olayı. Sonra bu deliler dördüncü kapıya geliyor. Dördüncü kapıyı da kıracaklar. Gidiyorlar. Bir bakıyorlar dördüncü kapı açık. Elebaşları diyor ki plan iptal beyler. <laughs> Geri dönün. Şu an lastik kendisi çıktı bile. Evet. Şöyle ki senin arabanın lastiği böyle hemen çıkmayabilir. Uzun süredir değiştirilmiyorsa buraya yapışıp kalmış olabilir. Onu tekmeleyerek şöyle üstten buradan vura vura veya alttan ikisini de dene çıkartabilirsin. Şimdi bu kirli jantımızı alıyoruz. Ve bu söktüğümüz tekeri, bunun patlak olduğunu hayal edin. Arabanın altına koyuyoruz ki bir şey olur da kriko bozulursa bütün diskler kırılmasın, jant arabayı tutabilsin. Bunu bir güvenlik önlemi olarak düşün. Evet, şimdi geldik stepneyi takmaya. Ellerimiz kirlendi. Öyle emek olmadan yemek olmaz. Baylar, çalışmak zorundasınız. 1, 2, 3, 4, 5 tane bolt var burada. Bunları jantla aynı şekilde hizalayacağız.
Delikleri tutturduktan sonra elimizle yapabildiğimiz kadar hızlıca yapıyoruz ki jant düşüp bizi sürekli zorlamasın. Hemen biraz koyduktan sonra biri size yardım ederse çok daha kolaydır bu arada.
Gerçekten yorucu.
Bunları sıkarken kolunuzun yettiği kadar sıkın. Belli bir seviye sıktıktan sonra aracı krikodan indirip tekrar ayağımızla aynı şekilde basarak sıkıştıracağız. Gitmeye hazırız. Bunu yaptıktan sonra tabii ki de lastikçinize gidip kontrol ettirmeyi unutmayın. Ama bu videoyu dikkatlice izlediysen zor durumda kaldığında sana çok faydalı olacak şeyler öğrendin. Eğer hoşuna gittiyse beğeni bırakmayı unutma. En azından şu emeğim için. Dostlarınla da paylaşırsan harika olur. İzlediğin için teşekkürler. Görüşürüz.